Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün Hira ne yapıyoruz acaba?
Pasta keseceğiz.
Pasta keseceğiz arkadaşlar. Kumdan pasta, şakacık oyunu oynuyoruz bu arada. Bilginiz olsun arkadaşlar.
Aa, bu senin.
Hira'nın arkadaşları gelmiş de hepsi pasta almak için sıraya girmişler.
Evet.
Hira da bugün onlara arkadaşlar güzel güzel pasta.
Sadece 3 kişi gelmiş ya.
Ah, 3 kişi mi gelmiş sadece?
Evet.
Allah Allah, Kukuli gelmiş.
Bir tane daha maymun var.
Bir tane daha maymuncuk var. Bir de arkadaki kızın ismi neydi acaba? Acaba neydi?
Bilmiyorum.
Ah, ben de bilmiyorum. Ona bir isim koymamız lazım. Ne olsun?
Deniz.
Deniz. Evet, arkada da Deniz oturuyor. Kukuli, maymuncuk ve Deniz oturuyor arkadaşlar. Şimdi Hirasu bir pasta kesecek. Evet. Bir dilim pasta kesiyor arkadaşlar. Pastaları kendi eliyle pişirdi Hira. Evet, pastaları buraya koyabiliriz. Aa, ne yaptın kızım, bu pasta gibi olmadı. Biraz şey gibi oldu bu. Yemek gibi oldu. Böyle pasta mı olur?
Baba bunlar değişik pasta.
Evet. Ha, değişik pasta. Değişik pastalardan biraz koyabilirsin tabağa. Evet. Küçük maymuncuğun önüne koyuyoruz arkadaşlar. Evet. Kızım bu çiğ köfte gibi oldu biraz.
Küçük mü?
Şöyle çiğ köfte gibi oldu. Acaba çiğ köfte mi yapsak?
Olur.
Tamam.
Çocuk diye bir yer kestim.
Evet arkadaşlar, pastadan biraz çiğ köfteye geçtik. Hemen çiğ köfteyi tabaklar dizeceğiz. Hira kestikten sonra ben de çok güzel çiğ köfte yaparım arkadaşlar. Hira ile birlikte. Evet. Kum oyunu oynayabilirsiniz arkadaşlar. Annenizin babanızın izni dahilinde, değil mi kızım?
Evet, tüm tatlıymış.
Evet, kum tatlıymış. Şimdi buradan birazcık kum alıp çiğ köfte yapıyoruz arkadaşlar.
Boğaz oldu biraz.
Evet, biraz az oldu. Biraz kestikten sonra Hira arkadaşlar arkadaşlarına çiğ köfte yapacak. Selam selam.
Abi var.
Merhaba, benim karnım acıktı.
Tamam, yapıyorum yemek zaten.
Ha, bugün bize ne yapacaksın acaba?
Pasta.
Aa, bir de çiğ köfte duydum sanki.
Evet.
Hem pasta hem çiğ köfte mi yiyeceğiz biz?
Evet.
Vay canına.
Yapacağım.
Sen çiğ köfte yapmayı biliyor musun?
Evet.
Oo.
Yapamadığımızı bak böyle yapıyoruz.
Vay canına. Çok güzel duruyor buradan baktığımda.
Bak bir tane daha maymun var.
Aa, evet, o maymunu ben tanıyorum. O herkesin tanıdığı bir maymun. Kukuli değil mi o?
Evet.
Aa, ben biliyorum onu.
Ben de.
Ben de Kukuli'nin arkadaşı küçük maymun.
Öbür arkadaşlarım bilmiyor benim.
Aa, hangi arkadaşlarım bilmiyor?
Şu.
Aa, Deniz mi?
Evet.
Deniz de nasıl oturmuş ayak ayak üstüne senin gibi yapmış.
Evet, ben de öyle yapıyordum.
Ay canına.
Hani ben filmi zaten öyle yapmıştım.
Ha.
Bir de böyle.
Bir de öyle yapmıştım film izlerken. Vay canına.
Adamı denize atacaktı.
Ah, hangi adam?
Film adamı.
Film adamı.
Film izliyordum da.
Anladım. Peki çiğ köfteler hazır mı acaba?
Azıyor birazdan.
Ah, birazdan ama acı olmasın çiğ köfteler. Ben acı pek sevmem.
Birazdan oluyor.
Tamam. Karnımız çok acıkmış da Kukuli ile Deniz öyle söyledi. Vay canına. Çok güzel duruyor bunlar. Bunlar kumdan mı yapıldı acaba?
Evet.
Tamam. Bu arada arkadaşlar biz kumdan pasta ve çiğ köfte oyunu oynuyoruz. Bunların hiçbiri gerçek değildir. Sadece oyun amacıyla yapılmıştır. Bilginiz olsun.
Evet.
Şimdi bakıyoruz. Vay canına.
Ama onlar gerçek yapıyor.
Ah,
Onlar gerçek biliyor.
evet, onlar gerçek biliyor. Şakacıktan gerçek biliyoruz oyun olduğu için arkadaşlar.
Evet, gerçek gibi yapıyoruz değil mi?
Vay. Evet, sanki gerçeğe benzetiyoruz biraz. Ama bu biraz sanki böyle pasta gibi durmadı. Böyle bayağı dağıldı ama içerisinde. Evet, pasta haline geliyor sanki arkadaşlar. Biz pastayı çok severiz. Çok fazla tatlı yemeden annemizin babamızın ismi doğrultusunda.
Ben zaten tatlı sevmiyordum.
Ah, sen sevmiyordun ama arkadaşların seviyor galiba.
Ben tatlı sevmiyorum. Çünkü tadı çok kötü.
Aa, tatlının tadı çok güzeldir aslında ama neden sevmiyorsun?
Çünkü kumbayı var.
Ha, şakacıktan sevmiyorsun. Yoksa gerçekte seviyorsun galiba.
Hayır. Gerçekten yemin ederim.
Aa, yemin etmene gerek yok canım arkadaşım. Bu sadece bir oyun arkadaşlar. Sizi eğlendirmek için çekiyoruz. Şöyle bir bakalım bakalım bakalım. Ah, çok yukarıya çıkmayayım yoksa düşerim. Şuradan bakayım. O arada böyle oyuncaklarımla biraz oynayayım. Ben şöyle çiğ köfte yoğururken böyle yoğurabiliriz.
Evet. Acaba nerede kaldı? Nerede kaldı?
Pişiyor.
Tamam ama çok heyecanlıyım. Çünkü karnım çok acıktı benim.
İyi, üstünü. Üstünü sen koyacağım.
Evet. Aa, doğum günü pastasına benziyor. Bugün birisinin doğum günü mü yoksa?
Evet, senin.
Aa, benim mi? Hiç haberim yok. Unutmuşum. Ya, şuradan bir bakayım. Vay canına.
İçine bir şey koyacağım.
Acaba ne koyacaksın içine? Çok heyecanlı.
Meyve.
Meyve koyacaksın.
Çilek hem de.
Vay canına.
Çileki sever misin?
Evet, çileği de severim.
Ben de.
Vay canına. Şöyle doğum günü pastası gibi yapalım.
Suya.
Aa, vay. Hey arkadaşlar, nerede kaldı acaba bizim pastalarımız? Çok geç kaldınız galiba. Vay canına, herkes pasta bekliyor Hira. Ne zaman pişecek acaba?
Biraz da
Birazdan. Vay, çok güzel duruyor pasta. Şöyle de bir bakayım.
küçük bir delik açayım.
Aa, neden küçük bir delik açtın? Mum koymak için mi yoksa?
Ya bir şey koyacağım içine.
Vay canına, acaba ne koyacaksın içine?
Çilek koydum.
Oo.
Ben çileği çok seveyim, hem de çok tatlı.
Ay canına.
Yavaş yavaş diyor ya çilek açmış ya. Bir de dondurma açmış ya bime.
Aa, BİM'e dondurma mı getirmişler?
Evet.
Vay canına.
Evet. Yavaş yavaş diyor ya.
Ha, yaz geldiği için yiyebiliriz değil mi arkadaşlar?
Evet. Daha ya demedi daha çift.
Ha, şu an daha yaz gelmedi.
Evet.
Yaz gelince birazcık boğazımız ağrımadan yiyebiliriz arkadaşlar.
Evet.
Evet, şimdi.
Ben oradan ağzı. Şimdi ağızdan ağzı yapıyor.
Aa.
Ben de üşüttüm. Onun için işe tutma.
Aa. Vay canına.
Bak turuncu tatı yaptım. Turuncu tatı oluyor mu?
Aa.
Turuncu tatı oluyor mu? Siyah tatı oluyor değil mi?
Şuradan bir bakalım. Acaba pastalar hazır olmuş mu? Aa, evet. Pastalar sanki hazır olmuş. Sizi bekliyoruz, sizi bekliyoruz. Neredesiniz? Deniz diyor ki neredeyiz?
Buradayız. Buradayız, buradayız.
Aa, geleyim ben de bir bakayım. Ya nerede kaldı bu yemekler acaba?
<laughs> Biraz pasta uzun sürüyor biliyor musun?
Ah. Aa, öyle mi?
Evet ondan.
Ben pastayı çok severim. Tam 2 dilim birden yiyeceğim pasta. Vay canına, çok güzel olacak bence.
Şuraya.
Evet.
Şuraya süsleyeyim.
Evet, krema mı koyuyorsun içine?
Evet. Bir tane değil açayım.
Uuu. Bir tane de delik açtık.
Evet. Biraz da çikolata koyabilir misin?
Evet, burada çıkacak.
Vay canına, ben çikolatayı çok severim.
Ben de. Bir de çiğ.
Evet. Vay canına. Evet arkadaşlar, birazdan pastamız hazır olacak. Ben Kukini ve küçük maymuncukla birlikte keyif yapacağız arkadaşlar.
Tamam.
Bugünkü kum oyunumuzun sonuna geldik arkadaşlar. Yeni bir videoda görüşmek üzere.
Evet.
Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar ve kanalımıza ne yapsınlar kızım?
Abone.
Kanalımıza abone olup lütfen beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar.
Şöyle yan taşıyorum.
Sizleri çok seviyoruz.